Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel yepyeni harika fotoğraflarından, karelerinden, içerinin muhteşem eğlenceli görüntülerinden hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanalıma abone olup diğer videolarımı da beğenmeyi ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.